Bugün bu okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'e sebep olan İmanlı Vatan Evladı Derneği Başkanımız Sayın Mustafa Nazilli kardeşimizin annesi Zahide Nazilli annemizin de ruhuna hediyeledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ruhunu şad eyle. Kabrini pürnur, makamını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, daha önceden de bu aileden ahirete intikal etmiş olanların cümlesinin ruhlarına hediyeler eyledik, ruhlarını şad eyle. Korktuklarından kurtar, umduklarına nail eyle ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Zahide Nazilli annemizin kabrini pürnur, makamını cennet eyle ya Rabbi. Kabrinde Münker ve Nekir'in suallerine, men rabbüke ve ma dinüke ve ma nebiyyüke suallerine cevap vermeyi muktadir eyle ya Rabbi. Günahlarını mağfiret eyle, cennetinle taltif eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu vesileyle de şu anda amin diyen siz kıymetli cemaat.